Selamlar herkese. Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün borsa rekor kırmasına rağmen hareket etmeyen, potansiyelli ve ucuz kalmış hisselere bakacağız. Borsa rekor kırıyor. Birçok hisse senedinde %40, %50'lik yükselişler görmemize rağmen bazı hisseler var ki bu hisselerde %10, %15'lik hareketlilik gördük. Üstelik bu hisseler temeli sağlam hisseler. Bilançosuna, sektörüne, yabancı ilgisine baktığımızda aslında potansiyelleri çok yüksek. İşte bugün sizlerle bu uyuyan devleri inceleyeceğiz. Eğer doğru zamanda pozisyon almak istiyorsanız işte bu tarz hisseler en büyük fırsatları barındırıyor. Şunu unutmamak lazım. Borsa her zaman toplu olarak hareket etmez. Endeks yükselirken bazı hisseler geride kalır. Bunun nedeni şirket bazlı haber akışı olabilir. Kısa vadeli satış baskısı olabilir. Ama tarih bize gösteriyor ki yükselişi en geç başlatan hisseler en güçlü ralliyi yapan hisseler oluyor. Çünkü piyasa onları geç de olsa fiyatlamaya başladığında hızlı bir şekilde yukarı gidiyorlar. Bahsedeceğim hisselerin ortak özellikleri şunlar. Fiyat olarak endekse göre geride kalmış olmaları, temellerinin çok güçlü olmaları, teknik olarak uzun süredir baskı altında kalmış olmaları. Yani yükselişe ayak uyduramamış gibi görünseler de aslında bu şirketler güçlü bir potansiyeli saklıyorlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım dostlar. Ben endeks analizine geçerken sizden bir ricam var. Bana destek olmak için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Endeks tarafında 10.500 seviyesinden bir satış baskısı görüyoruz arkadaşlar. Bugün şu anda 0.75 ile eksideyiz. Şunu söylemeliyim, endeksin görünümünde bir problem yok ama endekste grafiğe baktığımızda yaklaşık olarak 10 gündür yükseliş görüyorduk. Bu tarz düzeltmeler normaldir. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Düşüş peki nerede bitebilir? Buradan düşüş devam ederse arkadaşlar, yani 11.500 altında kaldığımız sürece düşüş 11.255 seviyesine doğru geri çekilebilir. Bakın bizim burada 13 günlük hareketli ortalamamız var endeks tarafında ve çok güçlü bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Zamansallıkla beraber burası eski tarihi zirvemize de denk gelen 11.255 seviyesine gelecektir. Yani düşüş 11.255 seviyesinde biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tekrardan pozisyonlarımızı 11.255 seviyesinde aktif edebiliriz. Bu arada hisselerimize geçmeden size Katıl Elmas üyeliğinden bahsetmek istiyorum. Da Petkim'i paylaşmıştım arkadaşlar 18 liradan, şu anda 21 küsür lira olması lazım. Bir sonraki hissemizde 10 gün önce Borusan paylaşmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 370 liradan. Borusan tarafında da çok güzel hareketler gördük ve benim 370 lirada paylaştığım hisse şu anda yaklaşık olarak %33'lük bir kar vererek 466 liraya geldi. Siz de fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız Katıl Elmas üyeliğinizi aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk hissemizle başlıyoruz.
İlk hissemiz Kola arkadaşlar. Kola tarafında ben gerçekten çok büyük bir ucuzluk olduğunu görüyorum. Kola'nın takas analizine baktığımızda da yabancıların gerçekten hisseye ilgisi çok büyük. Peki hisse neden yükselmiyor? Neden bu güzel endekse rağmen şu anda dip bölgesinden %10 yukarıda? Çünkü arkadaşlar teknik olarak bizim bir çok güçlü bir direncimiz var. Hem dolar bazlı hem TL bazlı. Öncelikle TL bazlı dirence bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, 200 günlük hareketli ortalama neredeyse 5-6 ay boyunca aşılamadı. Dün de hatta çok güzel bir hareket gördük aslında hissede. %4'e varan bir yükseliş gördük. Ama kapalı odada %3 bir anda haber akışının etkisiyle beraber hisseyi verdiler. Şu anda da 13 günlük hareketli ortalamasına gelmiş durumda. Şunu söylemeliyim. Bana göre 49-50 aralığındaki kola bedavadır ve alınır. Hem kısa vade için, hem orta vade için, hem uzun vade için bu hisse değerlendirilebilir arkadaşlar. 52-23 üzerindeki gün kapanışlarında ben kesinlikle hızlı bir şekilde 58 seviyesine kadar bir yolculuk beklerim. Çünkü 5-6 aydır aşılamayan bir bölge, aşılırsa gerçekten güzel işler yapacaktır. Şimdi dolar bazlı grafiğe bakmak istiyorum. Ayrıca grafiği haftalı alalım. Dolar bazlı grafikte de şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Bakın 13 günlük hareketli ortalama açıldı ve grafiğe baktığımızda neredeyse 7-8 aydır 13 günlük hareketli ortalamayı aşamadığımızı görüyorum. Hatta son haftalara baktığımızda her hafta 13 haftalık hareketli ortalamaya temas ediyoruz ve her haftada sert satışlar yiyoruz. Hisse dolar bazlı olarak da 1.18-1.17 dolarlara gelirse bir fırsat verecektir arkadaşlar. Eğer 1.25 dolar üstünde haftalık kapanış görürsek de ben dolar bazlı da çok güzel bir ralli beklerim. Bence kola hissesi kesinlikle radarınızda olmalı. Bahsettiğim teknik gerekçeler yerine gelirse bence çok güzel bir fırsat verecektir. Sonraki hissemiz Türk Traktör arkadaşlar. Hissenin geçmişine baktığımızda bakın aslında size 555 seviyesini ben söylemiştim. Çünkü geçmişte buradan harika bir tepki almıştık gördüğünüz gibi. Harika bir ralli yapmıştık ve günümüzde de bu seviyeden güzel bir tepki aldık. Yaklaşık olarak dipten %10'luk bir marjımız var arkadaşlar. Bu hisse de Türk Traktör hissesi de hareket etmedi bana göre. Tüpraş'a baktığımızda, Ford'a baktığımızda, Koç Holding'e baktığımızda hepsinde dipten %40'lık %50'lik hareketler görüyoruz. Ama Türk Traktör bu hareketi bize veremedi. Bilançosu kötü gelmiş olabilir ama bu şirketi kötü bir şirket yapmaz arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Hissenin kısa vadeli grafiğine baktığımızda da son zamanlarda 20 günlük hareketli ortalamanın destek olarak çalıştığını ve hissenin bugün de 622 seviyesine denk gelen 20 günlük hareketli ortalamasına geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Türk Traktör tarafında Kısa vade için şunu söyleyebilirim. Bence şu aralık Türk Traktör için çok önemli bir aralık. Hissenin burayı kesinlikle aşağı kırmaması gerekiyor. Yaklaşık olarak 614 seviyesi. 614 seviyesini aşağı kırarsak sırasıyla 580 ve 555 seviyelerine bir düşüş görebiliriz arkadaşlar. Burası bizim için önemli bir destek. Buradan tepki almamızı bekliyorum. Yani bu hissede bir fırsat olduğunda söyleyebilirim aslında. Buradan bir tepki alırsak da bizim ana hedefimiz 700-720 seviyesine denk gelen düşen trendimizin direnci olacak. Onun dışında bakın burada bir yükselen açımız var. Hisse her buraya geldiğinde satışıyor aslında. Kısa vadeli hedefimiz olarak da 660 seviyesini söyleyebilirim Türk Traktör tarafında. Onun dışında dolar bazlı ve aylık grafikteki fırsattan bahsetmek istiyorum sizlere. Bakın arkadaşlar, bizim 2014 ve 2021 tepelerine denk gelen bir tane çizgimiz var. Ve biz bu çizgiyi çektiğimizde hissenin güncel düşüşünün şu anda burada sonlandığını görüyoruz. 3 aydır neredeyse hisse buraya tutunmuş durumda. Ama daha düşen trendi kırmış değiliz. Kesinlikle yönümüz yukarı değil. Ama bu bizim için çok büyük bir sinyaldir arkadaşlar. Çünkü geçmişte olan tepelerimizi birleştirdiğimizde şu anın dibine denk gelmesi bana göre tesadüf olamaz. Hissenin olası bir ralli sonucunda minimum 22 dolar seviyesine gideceğini düşünüyorum. Bu da şu andan baktığımızda dolar bazlı %50'lik bir yükseliş demek. Eğer 22 dolar seviyesini aşarsa 30 dolar seviyesine doğru bir yolculuk başlatabilir. Şimdi bir sonraki hissemizle devam edelim. Sıradaki hissemiz Kocaer Çelik arkadaşlar. Hissenin tekniğine baktığımızda bakın yaklaşık olarak bir yıldır aşılamayan ve 3 kere satış yediğimiz 15.60 seviyesini bu hafta aştığımızı görüyoruz. Hisse 15.60 üzerinde kaldığı sürece sırasıyla 18 ve 20 hedeflerine gitmek isteyecektir. Onun dışında olası düşüşlerde hisse 15.60'dan kesinlikle tepki almak isteyecektir. 15.60 seviyesi aşağı kırılırsa düşüş 14.40 seviyesine doğru devam edebilir arkadaşlar. Şimdi haftalık ve dolar bazlı grafikten bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, dolar bazlı grafikte halka arz olduğumuz dipten tepeye attığım Fibonacci'nin 0.618 seviyesi şu anda güçlü bir direnç olarak çalışıyor. Burası 0.38 dolara denk geliyor arkadaşlar. Ve ben şunu söylüyorum. Bu hisse eğer 0.38 dolar üstünde haftalık kapanış yaparsa orta vadeli bir ralli başlatabilir. Bizim hedeflerimiz sırasıyla 0.44, 0.52 ve tarihi zirvemiz olan yaklaşık olarak 0.75 dolar olacaktır. Onun dışında dolar bazlı olarak konuşuyorum. Olası düşüşlerde 0.33, 0.35 dolar aralığı benim için güzel bir destektir. Şimdi bir sonraki hissemizle devam edelim.
Sondan ikinci hissemiz Kozal arkadaşlar. Kozal'ı size daha önce de söylemiştim aslında. Buradaki dip civarlarından vermiştim ve güzel bir yükseliş yaşadık Kozal'da. Düşen trendi kırmıştık ama buradan sert bir satış yedik ve tekrardan altına geldik. Kozal tarafında şunu söyleyebilirim. Bakın bizim geçmişten beri çalışan bir yükselen trendimiz var. Yaklaşık olarak 1,5 yıllık bir yükselen trend. Bu yükselen trendin destek bölgesi yaklaşık olarak 23 seviyelerine denk geliyor. Yani ise 23 seviyelerine gelirse bence harika bir fırsat verir. Onun dışında 24.80 üzerinde kalıcılıklarda Kozal hissesinde tekrardan 30 seviyesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dolar bazlı ve haftalık grafikten bakmak istiyorum hisseye. Ayrıca logaritmik grafikten bakmak istiyorum. Bakın dostlar, hissenin dolar bazlı grafikte yaklaşık olarak 8 yıldır çalıştırdığı bir trend var ve hisse her buraya geldiğinde çok güzel tepkiler alıyor. Örneğin ilk geldiğinde yaklaşık olarak %82'lik bir tepki almış ve sonraki geldiğinde %355'lik bir tepki almış. Şimdi tekrardan geldi ve buradan minimal bir tepki aldık. Eğer buradaki düşen kırılırsa Kozal tarafında tekrardan 1,5 dolarları görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu trende 3 kere gelmişiz. İkisinde muazzam ralli yapmışız. Şimdi üçüncüyü geldik. Bakalım şimdi güzel bir ralli görecek miyiz? Bir sonraki hissemizle ve son hissemizle devam edelim. Son hissemiz Anadolu Grup Holding arkadaşlar. Hissenin yaklaşık olarak bir yıllık bir düşen trendi vardı ve biz bu düşen trendi kırdıktan sonra güzel bir hareket gördük aslında. Ama sonrasında satış baskısıyla karşılaştık ve şu anda hisse geçmişte direnç olarak çalıştırdığı 200 günlük hareketli ortalamaya yakın. 28.78 üzerinde kaldığı sürece bu hissede orta vadeli ben güzel bir hareket beklerim. Ama 28.78 seviyesi aşağı kırılırsa düşüş 26 seviyesine doğru derinleşebilir arkadaşlar. Eğer hissede 31.5 üzerinde günlük kapanışlar görürsek hissede güzel bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Sırasıyla 34 ve 38 seviyelerine doğru kısa orta vadeli bir yükseliş görebiliriz. Ve hissenin de hedefi tarihi zirvesi olan yaklaşık olarak 47 seviyesi olacaktır. Video bu kadardı dostlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.